Arkadaşlar güzel bir bebek yeleği ördüm. Şimdi bunu çiçekle süsleyeceğim. Bu çiçeğin yapılışını anlatacağım sizlere. beş zincirle başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş batıp bir halka oluşturuyorum. Üçlü bir trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş başına dolayıp üç de çekiyorum. iki zincir atıyorum. Yine başına dolayıp iki zincir atıp iki, yine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, bir, iki, iki, dört, altı, yedi, iki çekip sekiz tane halkam oldu. iki, dört, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz olacak. Bir tane daha yapmam gerekiyor. bir, iki zincir çekip şurada iki kalacak şekilde batıyorum. bir, iki, üç zincir çekip beş dolduruyorum. Üçlü trabzan yapıp üç, dört, şununla da beş oldu. Yine başına bir, iki, üç, dört, beş. beş yaptıktan sonra geri dönüyorum. Şu trabzanların başına sıkılıyorum. bir, iki zincir çekiyorum ve arkasından şuraya sıkıştırıyorum. Tekrar üç zincir çekiyorum ve bu arkasını doldurmaya başlıyorum. beş tane dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş. beş doldurdum. Başına tekrar atıyorum. beş de buraya dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunu yine şu trabzanın başına sabitliyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Tekrar üç zincir ve doldurmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş olunca tekrar başına atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar bu trabzanın başına sabitliyorum. Tekrar iki zincir çekip bir, iki, üç, dört, beş. Yine başına atıp bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, yine arkaya dönüp şuraya sabitliyorum. üç zincir çekip yine dönüyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, bir, iki, üç, dört, beş. beş buraya, beş buraya, on tane trabzan yapıyorum. Bunların başına sabitliyorum. Tekrar iki zincir çekiyorum. Arkaya dönüp bir, iki, üç tane zincir çekip başına atıp tekrar doldurmaya başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Şu trabzanların başına sabitliyorum. İki zincir çekip yine arkasına dönüyorum. bir, iki, üç başına dolayıp bu çiçeğimizi istediğiniz gibi büyütebilirsiniz. Battaniyelerde, bebek yeleklerinde kullanabilirsiniz. Değişik ve güzel bir motif. Ben bebek yeleğimi süslemek için kullanacağım şimdi bunu. iki, üç, dört, beş. Patiklerin üzerine de güzel oluyor.
Bitiş yerinde dikkatli yapmak lazım. Buraya sabitliyorum. Tekrar geri iki zincir çekiyorum ve tekrar son motifimin üç zincir çekip tekrar bu son yaprağımı yapıyorum. dört iki dört, bir tane daha yapacağım. beş oldu. Ve şu son trabzanı dolduracağım. iki üç dört beş ve bunu şuraya sabitleyeceğim. Şu on tane doldurmuştum ha. Şu ortasına, şu beşe sabitleyeceğim bunu. Şu ipimi kopartmıyorum şimdi. Arkaya çekiyorum. Çiçeğimin dikimi için kullanacağım. Bakın tam şurası. Bakın arkadaşlar, çiçeğim bitti. Elinizle düzeltebilirsiniz. Çok hoş, güzel bir çiçek. Değişik bir çiçek yapımı. Size kolay gelsin.